Dur. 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 Ya dur.
Ya ne pusuyorsun bu köşede ya? Sen
Şunu şunu al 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 al.
Bu şey ya. Bu, bu zemzeminden yıkanmış. Ona bir şey yapamayla.
Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Hadi. Kit yok. Kit.
Vay namussuzlar vay. Aha.
Sen sol tarafa bak, sol tarafa bak.
Oğlum mu? Ya aşağı atladılar lan sonra.
Kapıya bak.
Balkondan geliyor. Balkondan geliyor ses.
Oha. Beni de.
Çek abi. Çok iyisin. Çek onu abi. Çek çek çek.
Yani.
Helal.
Ha?
Ha ne oluyor? Oğlum ne yapıyor bunlar?
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın.
Ne oluyor ya?
Merdiven.
Karşıda karşı
Nerede Selo?
karşıdaki
Bir kişi ya. Bizim dört numara çıktı. Oynayalım abi. Aha. Anam bu.
Anam o ne ki yavrum?
Buradaymış lan bu. Allah'ın belası seni. Aklımı aldı pezevenk.
Ya.
Duvarın dibindeymiş lan silah.
Dur. Dur.
Bot ya. Demin Ahmet Aga'yı vuran adam ya. Selo geleyim.
O çok pis ya.
Ha yatacağım. Böyle yaptım abi. Ses geldi abi.
Adam geldi sana.
Dışarıya gidiyor. Dün çıkmış herhalde. Çıkmış. Lan benim süpürgem vardı la. Süpürgeyi alayım dur bakayım. Nerede öldüm ben? Horoz mu?
Horozla Siparişi böyle oluşacaksın demiş. Balıkesir Bursa ikinci Dünya Mahallesi elli adet topla kırk adet atak.
Sürekli paylaşıyor ya. on tane Plymouth horoz ha. Horoz bile isteyen var demek.
Ben bakıyorum işte. İşletmeci ben.
At, öbürü ne? Ataks mı? Ha?
Bir tane de atak.
Ha. yüz yetmiş liraya Ataks mı varmış aşkım ya?
yedi yüz gram. Şimdi değiştirdim ben. yetmiş dedim bak.
Ben bakmadım herhalde onlara ya.
Şimdi, şimdi atıyorum. Elindekileri bana atar mısın abi?
La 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 kurşun bitti la. <laughs> Selo aramayalım, bunlar geliyor şimdi buraya. Bak.
Nereye gidelim abi?
Balon nasıl uçuyorsun ya?
Nereye?
Abi balonu bulamadık ya.
Nereye? Aa, gelmiş. Nereden geldi ses? Buradan.
<laughs> Lan burada karanlık ya.
Önümüzde önümüzde ölürüz geliyor. Tamam. Şu adam.
İşaret geldi mi?
Geldi de. Ha. Evet.
Adamına gidiyor. Siz sağdan darlan, ben arkalamaya çalışayım.
Ben de sağdan mı darlayayım?
Abi sağdan darlan. Sağdan darlan.
Gördüm adamları.
Bedava olması lazım orada. Sonra üç kişi gol dedim.
Abi bu tarafta kimse yok.
Bir kişi kalmış.
Yapma be. Ben ona molotof attım ha, burada adam.
Sonra desene adam.
Buradaymış abi. Bitirdi ya ipnenin çocuğu. Kaçıyor Selo.
Adam.
Bana geldi. Ha, alana düştü.
Nerede kaldı?
Alana gel gel Selo.
We're the best.